Merhaba, S E M Akademi İşbirliği ile hazırlamış olduğumuz Dijital Pazarlama ve Sosyal Medya Uzmanlığı eğitimine hepiniz hoş geldiniz. Ben Rıza Eren. iki bin on beş yılında adım attığım meslek hayatından bugüne uzanan süreçte birbirinden farklı birçok kurumun sosyal medya ve dijital pazarlama kollarında birbirinden farklı görevlerde bulundum. Kurumlarla yapmış olduğum profesyonel işbirlikleri dışında bireysel olarak da danışmanlık hizmeti verirken aynı zamanda birçok gönüllü projeye de çalışmalar gerçekleştirerek destek oldum. Halihazırda S E M Akademi'de dijital pazarlama ve tasarım yönetmeni olarak görev almaktayım. Eğitimimiz aynı sosyal medya ve dijital pazarlamanın dinamiğinde olduğu gibi interaktif bir eğitim olacak. Yani bu eğitimde sizin her zaman bir söz hakkınız olacak. Sadece kendinizi değil, bu eğitimi de geliştirmiş olacaksınız. Kendinizi geliştirmenize yardımcı olmak istiyorum. Bu yüzden sizin düşünceleriniz, görüşleriniz, sorularınız her zaman benim için çok değerli olacak ve sizin aklınıza herhangi bir soru işareti bırakmadığımız gibi yapacağınız çalışmalarda da size her zaman ışık tutacak bir eğitime sahip olacaksınız. Siz de takdir edersiniz ki bugün artık herkesin evinde ya da daha doğrusu herkesin parmaklarının ucunda bir akıllı tablet, akıllı telefon, bilgisayar ve benzeri birçok dijital materyal mevcut. Ve bizler bu araçlar sayesinde iletişimimizi kolaylaştırmış oluyoruz. Sosyal medyanın da çıkış noktası aslında tam olarak bu. Yıllar önce bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarında iki tane bilgisayarın birbirine mail attığı gün sosyal medyanın ilk tohumları da atılmış oldu. İnsanların buradaki en büyük amacı iletişim şekillerini kolaylaştırmaktı. Daha kolay iletişim kurma çabasıydı. Daha kolay iletişim kurma dürtüsüydü aslında sosyal medyanın çıkış noktası. Bu araçlar ve internet sayesinde birbirimizle iletişim kurmamız çok kolay. İnsan doğasına uygun bir şekilde bu platformlarda vakit geçirirken tabii ki hepimizin sahip olduğu duygular, düşünceler, fikirler, yetenekler, ürünler ya da hizmetler var. Herkes tarafından ulaşılabilir platformlar. Bu yüzden de geleneksel medyadan daha fazla rağbet görüyor sosyal medya platformları. Çünkü sosyal medya platformlarının öne çıkan noktaları var. Aksiyonumuzu hızlı bir şekilde alabiliyoruz. Bunu çok düşük maliyetlerle yapabiliyoruz. Hatta yeri geldiği zaman maliyetsiz bir şekilde yapabiliyoruz. Aynı zamanda bunu interaktif bir şekilde yapıyoruz. Karşıdaki bizim hedef kitlemizin düşüncelerini, görüşlerini, yorumlarını hemen sıcağı sıcağına alabiliyoruz, değerlendirebiliyoruz ve yine geleneksel medyaya nazaran bunu çok hızlı bir şekilde ölçümleyebiliyoruz. Hepiniz biliyorsunuz ki geleneksel medyada pazarlama faaliyetleri gerçekleştirmek için çok büyük bütçelerin ayrılması gerekiyor.
Genellikle bu çok büyük bütçeleri de gerçekten çok büyük kurumlar ayırabiliyor ve bireyler, KOBİ'ler bu bütçeleri geleneksel medyada pazarlama faaliyetleri gerçekleştirmek için ayıramıyorlar. Bu yüzden de hedef kitlelerine ulaşma noktasında geleneksel medyada sıkıntı yaşıyorlar. Bu yüzden dijital pazarlama hayatımıza girdiği günden beri bireyler ve KOBİ'ler dijital pazarlamanın nimetlerinden çok iyi bir şekilde faydalanabiliyorlar. Geleneksel medyada yapılan pazarlama çalışmaları çok fazla ölçümlenemiyor. Ölçümlenemediği için de doğru optimizasyonda bazı problemler çıkabiliyor. Bu noktada da yeni strateji geliştirmede, testler uygulamada sıkıntılar yaşanıyor. Ama dijital pazarlamada çok spesifik ölçümlemeler yapabildiğiniz için bunu hem sosyal medya platformlarında, Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da hangi platformu tercih ederseniz ya da Google üzerinde yapacağınız, web sitesi üzerinde yapacağınız pazarlama faaliyetlerine ya da satın alma, medya satın alma ile yapacağınız pazarlama faaliyetlerinde onların size sunduğu araçlarla çok spesifik şekilde ölçümleme sağlayabiliyorsunuz. Bu da tekrardan strateji üretmek için, tekrardan optimizasyon yapmak için işinizi çok rahatlatıyor. Yani bu platformlar aslında herkese ürünlerini, yeteneklerini, hizmetlerini, fikirlerini sunma hakkı veriyor. Ne kadar farkındasınız bilmiyorum ama bu işi profesyonel olarak yapmasanız bile aslında hepiniz bu platformlarda üretici halindesiniz. Hatta şöyle tanımlayabiliriz, hem üretiyor hem de tüketiyor noktasındasınız. Ve siz bu eğitim süresince üretici olma noktasında neleri doğru yapmanız gerektiğini öğrendiğinizde, doğru çalışmalar kurgulamaya başladığınızda dijital medya platformlarında yapmış olacağınız, yapacağınız çalışmalarda asla başarısız olmayacaksınız. Kendimce sır olarak yaptığım çalışmaları sizlere bu eğitimde her zaman sunuyor olacağım ve bunları size sunmaktan hiçbir şekilde imtina etmeyeceğim. Bu noktada bütün bilgilerimi, bütün deneyimlerimi sizinle paylaşıyor olacağım. Bu platformların hiçbir şekilde net kuralları yoktur. Yani hepimizin deneyimleri birbirinden ayrışır. Bu yüzden bizim her zaman en çok yapacağımız şey test etmek olacaktır. Biz her zaman kendi deneyimlerimizi test ederek değiştirmek, iyileştirmeye çalışacağız. Ve bizim deneyimlerimiz her zaman birbirinden ayrılacak. Ama bu noktada yine sizin kendi deneyimlerinizde takıldığınız, zorlandığınız bir nokta olduğu zaman size bu noktada her zaman destek veriyor olacağım. Bu eğitimi kim alabilir noktasına geldiğimizde bireysel ya da kurumsal olarak faaliyet gösteriyor olabilirsiniz. Bireysel ya da kurumsal bağlamda olması fark etmez. Sizin bir ürününüz, bir hizmetiniz, bir yeteneğiniz, duygularınız, düşünceleriniz, fikirleriniz olabilir. Yapmak istediğiniz projeler olabilir. Ama bunları dijital platformlarda nasıl doğru bir şekilde sergileyeceğinizi bilmiyorsanız, nasıl doğru bir şekilde sergilemeniz gerektiğini öğrenmek istiyorsanız Doğru bir üretici olmak istiyorsanız bu eğitime katılabilirsiniz. Sadece bu eğitimi merak ediyor olabilirsiniz, ilgileniyor olabilirsiniz. Bu noktada da bu eğitimi alabilirsiniz. Merak etmeyin. Bu eğitim süresince yapacağımız çalışmalarla, istişarelerle, sizin öğrendiklerinizle heyecanınıza heyecan katabileceksiniz. Aynı zamanda bilgi birikiminizi ve becerinizi de geliştiriyor olacaksınız bu eğitim sayesinde. Tabii bu eğitim offline videolardan ibaret bir eğitim olmayacak. Bu eğitim aynı zamanda çok canlı, çok yaşayan bir eğitim olacak. Videonun girişinde de bundan bahsetmiştim zaten. Canlı yayınlarımız olacak. Burada sizin gündemlerinizden bahsedeceğiz. Aklınıza takılanlardan bahsedeceğiz. Sorularınızı cevaplayacağız. Sizin bu yapacağınız çalışmaları daha iyi yapabilmeniz için neler yapabileceğinizi konuşacağız canlı yayınlarda. Aynı zamanda pandemi sürecindeyiz ama eğer bu süreci çabucak atlatabilirsek en yakın zamanda yüz yüze eğitimler düzenleyeceğiz. Yüz yüze eğitimlerde de bir araya geleceğiz ve orada da görüşmelerimizi sağlayacağız. Orada da eğitimler gerçekleştireceğiz. Bu eğitim bunlar sayesinde canlı, yaşayan, interaktif ve kendini geliştiren, kendini güncelleyen bir eğitim olacak. Aynı sizin de kendinize yapacağınız gibi. Bir an önce sizlerle bu eğitimlerde buluşmayı, sizin kendinizi geliştirdiğiniz bu yolda sizlere destek olmayı, sizlere katkı vermeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Eğitimlerde buluşana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.